İki Teker'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel haberlerle geldim. Geçenlerde bir tane video çekmiştim. Hangi kanalları takip ediyorum diye. Burada birkaç kanaldan bahsetmiştim. Bu kanallardan bir tanesi Çay Kahve İnsan. Çok teşekkür ederek benimle iletişime geçti ve dedi ki sen bize böyle bir jest olarak görmüşler onu. Halbuki ben jest yapmadım. Güzel bir kanal olduğu için kendilerinden bahsettim. Bunu bir jest olarak gördükleri için biz de sizin takipçilerinize bir jest yapalım. Kupa, sticker, işte buff.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me?
Ben de dedim ki bunu takipçilerimize verelim. Bir çekiliş yaparak. Böyle bir karar aldım. Yani bu bir çekiliş videosu. Peki çekilişe katılmak için ne yapacaksınız? Çekilişe katılmak için size adımları söylüyorum. Birinci olarak Çay Kahve İnsan kanalına bu yaptığı jest için biz de bir jest yapacağız. Abone olacaksınız. Öncelikli olarak Çay Kahve İnsan kanalına abone olup daha sonra da aşağıda vermiş olduğum linke tıklayarak bir form dolduracaksınız. Formda da çok öyle ekstra bir şey yazmayacak. Adınız, soyadınız, mail adresiniz yazacak ki ben sizinle iletişime geçeyim. Daha öncesinde bana mesaj atın falan diyordum bu çekilişler için. Mesaj işi biraz zor oluyor çünkü onları alıyorum, Excel'e aktarıyorum falan. Eğer bana direkt Google üzerinden, o aşağıda vereceğim link üzerinden o formu doldurursanız bu benim için daha kolay olacak. O yüzden böyle bir olay yapıyorum. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Ne yapıyoruz? Çay Kahve İnsan kanalına abone oluyoruz. Daha sonra da girip o formu dolduruyoruz. Açıklama kısmına da abone oldum diyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. üç tane asıl talihli belirleyeceğim ve üç tane de yedek talihli belirleyeceğim. Daha sonra çekilişi yaptıktan sonra da sizinle iletişime geçeceğim. Kazananları tam olarak bundan bir hafta sonra belirleyeceğim. Yani açıklayacağım. Instagram'dan büyük ihtimal duyururum ya da YouTube'dan, tam emin değilim. Kanalı beğendiğiniz, desteklediğiniz, takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben de biraz yolun tadını çıkarayım. Tekrar motoruma döneyim. Umarım güzel bir katılım olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Ekipmanlarınız her zaman üzerinizde olsun.
If I find my way home.
Yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me?